Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde edebiyat kitabımızdaki dördüncü ünite, yani roman ünitesini ele alacağız. E, çok fazla istek geldi. Hocam ne olursunuz roman ünitesini de anlatın kısa özet şekilde. Hemen arkadaşlar derse gireceğim fakat dediğim gibi kanalıma abone olun. E, bu güzel videolardan mahrum olmayın. Dördüncü ünitemiz, kitaptaki dördüncü ünitemiz, yani on ikinci sınıftaki dördüncü ünitemiz roman. Arkadaşlar e, kitabımızda şöyle bir bilgi var. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanlardan bahsetmiş. Sizden ricam buna dikkat edin, sorulabilir. Yakup Kadri'nin Yaban, Halide Edip Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Kemal Tahir'in Yorgun Savaşçı, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Sahnenin Dışındakiler, Tarık Buğra'nın Küçük Ağa romanları neyi anlatıyor? Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor. Bunlara dikkat edin, sorulabilir. İşte aşağıdaki hangisi Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir romandır ya da roman değildir şeklinde sorularla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Tarık Hoca'yla devam edelim. Dönemin siyasi koşulları, sosyal koşulları, toplumsal koşullar romanlara konu olmuştur. Cumhuriyet sonrası romanda arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi romanında. Ee, ve e, toplumcu gerçekçi bir roman oluşmuştur. Halkın, yoksul insanların, işçilerin sorununu anlatan bir roman anlayışı oluşmuştur. Özellikle Orhan Kemal, Kemal Tahir, Yaşar Kemal gibi yazarlar karşımıza çıkıyor. Bunun dışında modernist romanla beraber bireyin iç dünyası ele alınmış. Bakın modernist roman karşımıza çıkıyor. Daha sonra modernizm sonrası anlamına gelen postmodern karşımıza çıkıyor. Özellikle arkadaşlar kırklı yıllarda toplumcu roman, altmışlı yıllarda modernist roman, seksenli yıllarda postmodernist roman karşımıza çıkıyor. Bir de arkadaşlar Cumhuriyet döneminde dini, tasavvufi, e, İslami duyarlılık romanlar da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, Mithat Cemal Kuntay'ı almış kitabımız. Arkadaşlar Mithat Cemal Kuntay özellikle e, şunu söyleyeyim ben. Üç İstanbul romanı, bakın Üç İstanbul romanı ve Türk'ün Şehnamesi şiiriyle karşımıza çıkıyor. Özellikle e, Mehmet Akif ve Yahya Kemal etkisiyle yine e, karşımıza çıkan bir yazar. Eğer Mithat Cemal Kuntay sorulursa arkadaşlar Üç İstanbul romanına dikkat edin. İstanbul'un arkadaşlar üç dönemde nasıl olduğunu anlatan e, bir eser arkadaşlar. Toplumcu roman. E, arkadaşlar toplum adı üstünde toplumcu roman. Toplumsal sorunları, e, köylüyü, işçi sınıfını, e, ırgatları anlatan, e, emperyalizmin e, insanlar üzerindeki ikinci sınıf oluşturmasını anlatan e, roman olarak karşımıza çıkıyor. İşte işçilerin zor çalışma şartları, bilinçsiz ırgatlar, e, sömürü ve zorluklar karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Eğer bir romanda bir köylü anlatılıyorsa, bir işçi anlatılıyorsa, bir sömürüden bahsediliyorsa, yoksul kesim anlatılıyorsa bu bize toplumcu romanı verir. Peki kim var toplumcu romanda arkadaşlar? Orhan Kemal çok önemli.
Sabahattin Ali, Yaşar Kemal, Samimi Kocagöz gibi e, yazarlar da, mesela Fakir Baykurt gibi yazarlar, bunlar çok önemli arkadaşlar. Özellikle bu işaretlerime dikkat edin. Bunlar e, hocalarımız tarafından size sorulabilir toplumcu romanda arkadaşlar. Özetlemek gerekirse toplumcu roman köylüyü, işçiyi, yoksul kesimi anlatan romanlar olarak çıkıyor karşımıza. Kitabımız Orhan Kemal'i almış arkadaşlar. İşte asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü arkadaşlar. Daha sonra Orhan Kemal şeklinde karşımıza çıkıyor. Çukurova'yı, bakın Çukurova insanını anlatan iki yazar var. Bir Yaşar Kemal, biri Orhan Kemal olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Özellikle öykülerinde ekmek kavgası, grev gibi öyküleri önemli. Romanları Baba Evi, Murtaza, Cemile, Gurbet Kuşları gibi arkadaşlar çok önemli romanları bunlar. Tabii çok fazla roman yazıyor fakat Milli Eğitim Bakanlığı kitabında bu romanlar alınmış. E, tiyatrosu var, çok önemli değil ama İspinozlar diye bir tiyatrosu da karşımıza çıkıyor Orhan Kemal'in. Çukurova insanı arkadaşlar. Çukurova insanı Yaşar Kemal'le beraber anlatıyor. Asıl ismi Mehmet Raşit Öğütçü, daha sonra Orhan Kemal olarak çıkıyor karşımıza. E, Ekmek Kavgası, Grev, Kardeş Payı önemli hikayeleri, Baba Evi, Murtaza, Cemile, Gurbet Kuşları da önemli romanlarından bir tanesi. Kitabımızda arkadaşlar Bereketli Topraklar Üzerinde. Bakın kitabımızda e, Bereketli Topraklar Üzerinde diye e, bir roman parçası var. Onu da buraya yazalım. E, ne olur ne olmaz aklımızda bulunsun. Bereketli Topraklar Üzerinde adlı eser kitabımızda yer alıyor arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar toplumcu roman özellikle bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çok etkili oluyor. Daha sonra altmış sonrasında modernist roman çıkıyor karşımıza. Arkadaşlar modernist roman şu çok önemli. E, toplumsal değerlerle çatışan, toplumsal değerlerle çatışan bireyler var arkadaşlar burada. Mesela kitabımız Aylak Adam'ı almış. Aylak Adam'ın iç konuşmaları, geriye dönüş teknikleriyle arkadaşlar toplumsal değerlerle çatışmaları karşımıza çıkıyor. Modernist romanda kitabımızda Aylak Adam örneği yer alıyor. Şimdi iç konuşma nedir? Ben bunları anlattım arkadaşlar. Daha önceki birinci sınavdaki videoda iç konuşma tekniği, iç çözümleme tekniği, geriye dönüş tekniği, ben bunların hepsini arkadaşlar tek tek anlattım. Önceki videoda bunları bulabilirsiniz. Burada iç konuşma nedir? Arkadaşlar kahramanın zihninden geçenleri e, anlatması arkadaşlar. Kendisinin anlatması. Bakın kendisi ne yapacak? Anlatacak. Ee, birinci ağızdan, bakın birinci ağızdan ne yapacak? Kendisi anlatacak. İç konuşma bu. Ee, peki modernist romanlarda arkadaşlar hep bireyin e, karmaşık yapısı karşımıza çıkar. İşte bunalımlı, karşı, karmaşık yapısı karşımıza çıkar. E, genelde psikolojik sorunları olan kahramanlar burada anlatılır. Geriye dönüş tekniği arkadaşlar, geriye dönüş tekniğinde aklımıza hatıra kelimesi gelsin.
Hatıra. Yani önceki yaşanmışlıkları bir hatıra şeklinde e, anlatmak e, arkadaşlar. E, çok önemli, çok kullanılan tekniklerden bir tanesidir. İşte üniversite zamanında böyleydim, işte o ortaokulda şöyleydim, işte bir gece böyleydi gibi gibi hatıra şeklinde olursa biz buna geriye dönüş tekniği diyoruz arkadaşlar. Hem modernist romanlarda hem postmodernist romanlarda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ee, kitabımız Aylak Adam almıştı. Mesela oradaki karakter C'nin zihnindeki arkadaşlar ifadeler hep geriye dönüşle anlatılır. İşte e, geriye dönüş tekniği Aylak Adam'da hem iç monolog tekniği, iç konuşma tekniği, hem geriye dönüş tekniği Aylak Adam romanında, Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam romanında karşımıza çokça çıkıyor. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Ben hep şöyle diyorum arkadaşlar, hatırlama, hatıra, oradan aklınıza gelsin. Peki kimler modernist roman yazıyor? İşte Oğuz Atay, Ferit Edgü, e, Vuslat Bener, Demir Özlü ve Yusuf Atılgan arkadaşlar. Şimdi Yusuf Atılgan'la ilgili ne çıkar? Arkadaşlar şunu çok net söyleyeyim. Yusuf Atılgan'ın çok önemli iki tane romanı var arkadaşlar. Bir, Aylak Adam. İkincisi Anayurt Oteli arkadaşlar. Ee, okumanızı tavsiye ederim. Canistan romanı var. Fakat e, arkadaşlar ölünce o e, Yusuf Atılgan roman yarım kalıyor arkadaşlar. Yarım olarak e, karşımıza çıkıyor. Sınav ne çıkabilir arkadaşlar? Aylak Adam ve Anayurt Oteli'ne çok dikkat edin. Devam edelim. Postmodernist roman. Arkadaşlar postmodernist roman nedir? Modern ötesi. Postmodernist romanda şöyle bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Olaylar hep parça parça verilir. Kopuk biçimde verilir. Bakın parça parça kopuk biçimde. Ee, burada amaç e, bu parçaları okurun bütünleştirmesi istenir. Zaman ve mekan belirsizdir. Mesela öğrenciler Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanını alır. Hocam ben bu romanı okuyamıyorum. Neden okuyamıyorsun bu romanı? Çünkü romanda arkadaşlar her şey parça parçadır. Öğrenci Tutunamayanlar romanının ellinci sayfasına geldiği zaman hocam ben bu kitabı bırakacağım. Çünkü bu kopuk parçaları biz kendimiz birleştireceğiz arkadaşlar zihnimizde. Bu kopuk parçalar bizim zihnimizi yorduğu için kitabı ne yapıyoruz? E, bırakıyoruz. E, postmodern romanlarda zaman ve mekan çok önemli değildir arkadaşlar. Belirsizlik burada karşımıza e, çıkar. Bunu söyleyelim. Gerçeklik duygusu. Bakın gerçeklik duygusu uyandıran ayrıntılara yer verilmez. Burada amaç şudur. Kurmaca olduğunu arkadaşlar postmodern yazarlar eserin kurmaca olduğunu okura hissettirirler her zaman. Bakın bu kurmaca derler. Bu eser kurmaca. Postmodern romanlarda vardır bunu. Özellikle Oğuz Atay bunu çok yapar. Yani bu eser kurmaca der. E, mizah çok önemli. E, mizah unsurunun çok fazla kullanılması. Bir de arkadaşlar masallardan, halk hikayelerinden, destanlardan yararlanabilirler. Postmodern romanlarda vardır. Bir bakıyorsunuz efsaneden yararlanmış adam. Bir bakıyorsunuz bir tarihten yararlanmış, masaldan yararlanmış.
E, bir de arkadaşlar dil e, böyle imgeli, canlı, etkili bir anlatım. Yani imgeli bir anlatım fakat canlı ve etkili bir anlatım vardır. Bunu söyleyebiliriz e, arkadaşlar. Kendine özgü deyişlerle bu yapılır. bin dokuz yüz seksen sonrası, az önce dedik ki arkadaşlar bin dokuz yüz kırklı yıllarda toplumcu roman etkili olmuştu. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda modernist roman etkili olmuştu. Özellikle bin dokuz yüz seksen sonrası romanlarda da postmodern etki karşımıza e, çıkıyor. Postmodern e, romanlara göre hayat bir oyundur arkadaşlar. E, ve e, bazı kavramları çokça kullanırlar. Metinler arasılığı çokça kullanılır. Hocam metinler arasılık nedir? Arkadaşlar az önce söyledik ya, roman içerisinde işte masal, mesela roman içerisinde masal kullanılıyorsa, işte roman içerisinde tarih kullanılıyorsa, destan kullanılıyorsa, şiir kullanılıyorsa, fıkra kullanılıyorsa biz bunlara metinsel, metinler arasılığı diyoruz. Yani roman içerisinde başka bir başka edebi türlerin kullanılması. Parodi ne? Kendinden önce ortaya konmuş bir metni e, örnek alarak e, o noktada eser kaleme alma. Yani bir metni e, konu içerik boyutunda örnek alma. Bakın parodi bu. Pastiş ne? Arkadaşlar bir metni e, üslup bakımından, bakın üslup bakımından taklididir pastiş. Parodi, şimdi öğrenciler bana soruyor hocam parodi ve pastiş birbirine benziyor. Arkadaşlar şöyle bir Tarık Hoca bilgisi şöyle yazayım. E, parodi, parodi daha çok arkadaşlar bakın parodi daha çok konu taklidi. Konuyu taklit etmektir. Pastiş e, arkadaşlar, pastiş ise biçim, yazarın başka bir yazarı biçim olarak taklit etmesi arkadaşlar. Bakın buna dikkat edin. Parodide konu taklidi daha çok çıkıyor. Pastişte ise arkadaşlar biçim taklidi karşımıza çıkıyor. E, onu söyleyebiliriz. E, üst kurmaca ne? Arkadaşlar üst kurmaca şu. Siz bir roman yazıyorsunuz fakat bu roman yazma sürecini romana dahil ediyorsunuz. Bakın bu çok önemli. Bunu çok kullanır yazarlar. Mesela bizde Ahmet Mithat Efendi vardır. Müşahedat romanı vardır. O romanda romanı nasıl yazdığını roman içine, roman içinde anlatır arkadaşlar. Biz buna üst kurmaca diyoruz. Yani roman yazma sürecinin romana dahil edilmesi. Kolaj arkadaşlar, kolaj şu, duymuşsunuzdur kolaj kavramını. Birden çok yazardan, şairden etkilenme, onlardan derleme yapma arkadaşlar. Biz buna kolaj diyoruz. Peki Türk Edebiyatı'nda postmodernist yazarlar İhsan Oktay Anar, Hasan Ali Toptaş, Oğuz Atay, Nedim Gürsel, Orhan Pamuk, Bilge Karasu. Mesela bunlar çok önemli olan, çok fazla var ama en önemli olanlar arkadaşlar bunlar. Bunlar postmodern yazar olarak çıkıyor karşımıza.
Kim var? Arkadaşlar kitabımız Latife Tekin'i almış. Latife Tekin arkadaşlar daha önce Ö S Y M'de fantastik gerçekçi olarak sorulmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam fantastik gerçekçilik. İlk dönem eserlerinde köy gerçekliğini, köyden kente göç edenleri, daha sonra ise e, arkadaşlar fantastik gerçekçi bir yapıda eserler kaleme almıştır. Çok önemli arkadaşlar. Bakın çok önemli iki tane eseri var. Sevgili Arsız Ölüm, Berci Kristin'in Çöp Masalları arkadaşlar. Berci Kristin'in Çöp Masalları ve Sevgili Arsız Ölüm. Öğretmen arkadaşlar sorarsa e, bu noktaya dikkat edin. E, bu nokta sorulabilir. Türk dünyasında roman. Ben buradan soru geleceğini pek zannetmiyorum ama öyle hızlı geçelim arkadaşlar. Türkiye dışında da işte Kırgız, Kırım, Türkmen, Azeri, Özbek, Tatar gibi arkadaşlar Türkiye Cumhuriyetlerde de e, edebiyat var. Her ne kadar Sovyet Birliği baskısı da olsa edebiyat çok iyi bir şekilde ilerliyor. Sovyet ideolojik baskısı olsa da eserler çok iyi bir şekilde gidiyor. Neden iyi bir şekilde gidiyor diyorum arkadaşlar? Çünkü Sovyetler çok büyük baskı yapıyor. Dil alanında, kültür alanında çok büyük baskı yapıyorlar. İşte Kırgızca, işte Türkmence, işte Azerice, Özbekçe konuşmaları engellenmeye çalışılıyor. Fakat e, Türkiye Cumhuriyetlerde bu e, bir tepkiyle karşımıza çıkıyor. Çok iyi edebi ürünler ortaya çıkıyor. Rus edebiyatının izleri var. E, arkadaşlar onu çok rahat söyleyebiliriz. Peki eserlerde konu ne? Arkadaşlar genellikle savaş, İkinci Dünya Savaşı, aşk, halk yaşantısı. Mesela bu çok önemli. Folklorik öğeler çok önemli arkadaşlar. Folklorik öğeler kullanılıyor. Halk hikayelerinden, destanlardan, e, efsane ve mesnevilerden de yararlanıyor arkadaşlar. Kim var arkadaşlar? E, kitabımız Cengiz Aytmatov almış. Arkadaşlar dünya edebiyatında, sadece Türk edebiyatı değil, dünya edebiyatında çok önemli bir yazar. Özellikle eserlerinde Manas destanının izlerini görürüz. E, Kırgızca ve Rusça kaleme alır. Cemile romanı, Selvi Boylum Al Yazmalım. Bakın bu bizim sinemada, sinemaya da aktarıldı. Kitabımızda da var Selvi Boylu Al Yazmalım. Toprak Ana, Beyaz Gemi, Gün Olur Asra Bedel arkadaşlar. Ee, onu da şöyle e, belirtelim. En önemli eserleri bunlar: Cemile, Selvi, Alboy, e, Selvi Boylum Al Yazmalım, Toprak Ana, Beyaz Gemi ve Gün Olur Asra Bedel arkadaşlar. Cengiz Aytmatov. Bir de öğrenciler arkadaşlar bana şunu soracağım, bakış açıları, anlatım biçimleri, bunları da kısa bir tekrarlar mısınız diye soru sordular. Hemen şunu söyleyeyim. İlahi bakış açısı nedir arkadaşlar? İlahi bakış açısı eserde her şeyi bilir. İç konuşmaları, gizli konuşmaları, her şeyi bilir arkadaşlar. Üçüncü tekil şahıs karşımıza çıkar. Kahraman bakış açısı arkadaşlar burada birinci tekil anlatımı, yani ben, Ben yaptım, ben gittim, ben ifadesi kullanılır. Daha çok günlük anı ve mektuplarda karşımıza çıkar. Fark ne? İlahi bakış açısında üçüncü tekil, kahraman bakış açısında birinci tekil şahıs kullanılır. İlahi bakış açısı her şeyi bilir. Kafanızdan geçen her şeyi bilir. Kahraman bakış açısı sadece kahramanın duygu ve düşünceleri yansıtılır. Gözlemci bakış açısı arkadaşlar kamera. Kamerayı açıyorsunuz, koyuyorsunuz. Kamera ne çekerse o arkadaşlar. Dışarıdan gözlemleme burada karşımıza çıkıyor. Bakın gözlemci bakış açısı, dışarıdan gözlemleme. Anlatım biçimleri neler? Betimleme arkadaşlar sözcüklerle resim çizme. Öyküleme arkadaşlar bir olayın anlatılması. E, kronolojik bir şekilde, yani sıra, sıralı bir şekilde bir olayın anlatılması. Açıklama ne? Bilgi verme arkadaşlar. Bilgi verme, açıklamaya gidiyor. Tartışma ne? Arkadaşlar tez ve antitez, yani bir görüşe karşı başka bir görüşün ortaya atılması ve tartışmanın olması arkadaşlar. En fazla eleştiride kullanılır tartışma, açıklama makalede, öyküleme öykü ve romanda, betimleme de yine gezi yazısı ve öykü romanda karşımıza çıkıyor. Düşünceyi geliştirme yolları, tanımlama nedir sorusuna cevap, karşılaştırma, iki unsurun karşılaştırılması, en daha göre ise gibi kavramların kullanılması, alıntı yapma, ünlü bir kişinin sözünü kullanma, benzetme gibi kadar sanki edatlarının kullanımı, örnekleme, bir düşünceyi kanıtlamak için örnekler sıralama arkadaşlar. Arka arka örnekleri sıralama, sayısal verilerden yararlanma ne arkadaşlar? Ee, düşünceyi kanıtlamak için sayıların kullanılması arkadaşlar. Evet, biraz hızlı bir video oldu ama arkadaşlar çok fazla istek geldiği için bu videoyu çektim. Sizden tek isteğim şu, bu videonu size umarım başarı getirir. Kanalıma abone olun, kanalımı destekleyin arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Bu güzel videolardan mahrum kalmayın arkadaşlar. Bütün arkadaşlara iyi sınavlar, başarılar arkadaşlar.